Merhabalar, Metalojik Bilişim Teknolojileri firması olarak arttırılmış gerçeklik ve sanal gerçeklik yazılımlar yapan bir firmayız. Örnek bir sunumumuz var. Bir sahne tasarladık, demo sahne. Şimdi bunun tanıtımını yapacağım size. Şu anda giriş kısmında bir banko var. Burada gördüğünüz gibi gezinebiliyorum. Ellerimi rahatlıkla joystick'in hareketlerine çok rahatlıkla algılayabiliyor. Şu şekilde mesela bankonun içerisindeyim. Burada etkileşimli dediğimiz ürünler var. E, nesneler var daha doğrusu. E, bu nesnelerle direkt gördüğünüz gibi joystickler yardımıyla, ellerim yardımıyla e, etkileşimde bulunabiliyorum. Hazırladığımız senaryoda bu şekilde altı tane ofis planladık. Bu ofislerden iki tanesini doldurduk. Diğerleri boş. Şöyle boş olanları göstereyim ben size. Dolu olan iki tanesini de bir tanesi toplantı odası gibi, bir ofisin toplantı odası gibi. Diğerini de bir makam odası şeklinde bir tasarım yaptık. Tamamen kendi zevkimize göre nesneleri kendimiz seçtik. Şu an gördüğünüz gibi kapıyı joystickler yardımıyla, el panelim yardımıyla açtım. Bir ayrıntıya dikkat çekeceğim. Burada iki tane tekli koltuk görüyorsunuz siyah. Bir müşteri, bir mağaza, bir showroom'un da bir ürünü sergilemek istediğinde ürünlerin ne kadar gerçekçi ve net görüldüğünü ön plana çıkartmam gerekiyor. Çünkü buna çok uğraştık ve çok emek verdik. Gördüğünüz gibi tekli deri koltuğun kenarlarındaki dikiş izleri dahil ve ışığın yansıması ve vurması ayrıntıları mükemmel seviyeye ulaştı. Burada yine bahsettiğim gibi ürünleri istediğimiz gibi etkileşim yapabiliyoruz.
Mesela ilerisi için biz şöyle bir şey düşündük. Burada bir firmanın e, toplantı odası gibi düşündüğü, düşünürsek e, karşı tarafta firmanın e, bir reklamı oynayabilir video şeklinde. Bir ürünün tanıtımı olabilir. E, bunu rahatlıkla yapabiliriz. Buradaki e, L C D televizyona koyabiliriz. Yine aynı şekilde şöyle kendime doğru açayım. Evet. Burası da bir çalışma ofisi tarzında dizayn ettiğimiz bir e, alan. Göstermek adına şu an sadece içinde dolaşıyorum. Yine aynı şekilde e, showroom olarak bize bir tasarım yap e, isteyen firmalara bu şekilde ürünlerini şu an gördüğünüz şekilde çok e, net olacak şekilde ürünlerini sanal gerçeklik ile gösterebiliyoruz. Diğer odalarımız da boş. Şimdi hol kısmına gideceğim. Orada tanıtım e, videomu bitirmeyi düşünüyorum. Metalojik nokta com web sitemiz. E, buradan bu web sitemiz üzerinden arttırılmış gerçeklik ve sanal gerçeklikle alakalı e, yaptığımız işler ve projeleri e, konusunda bilgi alabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.